Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere öğreteceğim şey pes6 online nasıl oynanır? Biliyorum ki ülkemizde hala PES 6'yı çok seven, onu oynayan, arkadaşlarıyla paylaşan insanlar var. Ama bunu rekabetçi bir şekilde de yapabiliyoruz hala. Rekabetçi bir şekilde de pes6 oynamak hala mümkün. Yani belki artık yaşıtlarınız ve yaşınız gereği. Çünkü pes6 oynayacak insanların illaki yaşı birazcık da geçmiştir. Tutup da 10 yaşındaki çocuğun PES 6'yı bildiğini ve bunu oynayacağını sanmıyorum. Onlar daha çok mobil oyunlar tercih ediyor. Telefondan efootball vesaire gibi. Veya işte yeni FIFA'lar olabilir. Ama benim yaşıtlarım ve PES 6'yı özlüyor. Çünkü oradaki insanlarla bağ kurmuş, oradaki insanlarla hissetmiş. Kim bu insanlar? İşte İbrahimovic olur, Gerrard olur, oradaki futbolcular. Belki Adriano olur, o efsanesi, PES 6'nın efsanesi. Ben mesela Crespo'yla ruh bağım var. Milan kulübüyle ruh bağım var. Kaka, Seedorf, Cafu, Dida. Yani o dönemki Milan kulübüyle çok büyük bir ruh bağım var. Onların devamında 2008-2009 sezonu Milan'ı, işte Ronaldo'su, Ronaldinho'su, sonrasında işte Beckham'ın katıldığı sezonlar vesaire. Yani benim o dönemle çok büyük ruh bağım var ve bunu bize şu an sağlayabilen bir oyun da var. Bu da pes6 Online. Bunu daha çok İspanyollar, Arjantinliler, Venezuela, Kolombiyalılar vesaire oynuyor. Şimdi hemen çok da lafı gevelemeden, çok da edebiyat kasmadan hemen konuya geçelim. Şimdi öncelikle size şöyle göstereyim. Sitemiz bu. Site PES6 S Frontend. Ben bunları zaten açıklamaya link olarak yaparım, yani oraya koyarım. Şimdi öncelikle bir tane hesap açıyoruz. Hesabımızı açtıktan sonra bizim PES6 serial'ı eklememiz lazım. Şimdi birazcık kamerayı kapatayım. Pardon.
Getting deeper.
Evet. Buradan Regedit kayıt defteri düzenleyicisini açıyoruz. Öncelikle kayıt defteri düzenleyicisini açtıktan sonra burada bilgisayar, HK, Local Machine ve Software kısmına geliyoruz. Yani şunu seçiyoruz, sonra Software seçiyoruz. Sonra buradan Konami ve PES 6'yı seçiyoruz. Konami pes6, pes6. Burada gördüğünüz kod yazan bir dosya var. Buradaki kod, yani şu kod, şu kodu kopyalıyorsunuz ve burada hesap açarken bu kodu buraya yapıştırıyoruz. Buradan oyunun kendisini indirebiliyoruz. No Patch PC diye. Genelde bu sitede bu oynanıyor. Şöyle bir şey var. Sonrasında host indiriyorsunuz.
Bu host'u indirip şuradan ben indireyim sizin için. Daha da indirmiştim öncesinde tabii ki. Oyunu oynadığım için. Belgeler kısmını indiriyorum. Sonrasında göster geliyorum ve bu host'u buradan kopyala yapıyorum. Kopyaladıktan sonra yerel disk C'ye geldim. Buradan program yerel disk C'ye geldim. Çok özür dilerim. Buradan Windows'tan Sistem 32'ye gidiyorum. Sistem 32'den sonra nereye gidiyorduk? Hemen bir bakalım. Drivers kısmına gidiyoruz. Drivers kısmına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada oradan da ETC kısmına gelip buraya bu host'u kopyalıyoruz. Ben daha öncesinde yaptığım için şu an onu yapmayacağım. Bu host dosyasını buraya kopyaladıktan sonra her şey hazır olmuş oluyor bizim için. Ondan sonra geldim. Tekrardan devam ediyorum. Buradan oyunu indiriyorum No Patch PC için. Bu oyunda birazdan girip oynayacağız da bu arada. Orada hani kullanacağımız bir şey. DLSS de var. Şöyle bir şey var. Bilgisayarda, yani şu an Windows kullanan arkadaşlar için konuşuyorum. Ben Mac'te kullanıyorum ama Mac'te oynamak mümkün değil zaten. Patch, yani bu DLSS'leri indirmeniz lazım. Çünkü oyunda kırılma oluyor. Shuddering deniyor buna. Yüksek VSync açamadığımız için bu şu an Windows 10 o tarz bir, daha doğrusu DirectX şeyi artık o VSync muhabbetini desteklemediği için o ekranda dalgalanmalar oluyor. Buna shuddering deniliyor. Shuddering olduğu için de sizin bu DLSS'leri indirmeniz gerekiyor ve onları DLSS'leri indirip bu oyunu kurduğunuz yere atmanız gerekiyor. Yani bunları indirdikten sonra bu DLSS'leri oyununuza gelin. Masaüstünü göstereyim size, bir erkek masaüstü. Gördüğünüz gibi mükemmel bir masaüstü. Dosya konumunu aç diyoruz. Burada DLSS var. Eğer bu DLSS'ler de sizi kurtarmazsa, yani şu mesela bu D3, D8 bunları indiriyorsunuz. Bunlar da sizin shuddering probleminizi çözmezse DG Voodoo diye bir uygulama var. Bunu indiriyorsunuz internetten. Onu pes6 üzerine yapınca shuddering tamamen kaybolmuş ve çok akıcı bir oyun elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü eski bir oyun olduğu için tabii ki yeni bilgisayar sürümleri, yeni bilgisayar sistemleri bunu desteklemekte zorluk çekiyor. Biraz daha müziği kıstım. Artık oyuna geçelim. Yani dediğim gibi böyle buraya geldik, kayıt olduk. Kayıt olduktan sonra bu arada sitede tabii ki çok farklı özellikler daha var. Mesela Players kısmına geldik diyelim ki. Country kısmına geldik. Şimdi kendimi göstereyim size. Buradan mesela Türk oyuncuları görebiliriz. Türkiye dedim. Arattım. Ben çıktım. Çünkü ben buraya çok daha yeni kayıt oldum. Yani daha doğrusu önceden kayıt olmuştum ama site değişti. Önceki site farklıydı. Başka Stars bilmem ne, pes6 Stars tarzı bir siteydi. Şu an site PES6 S oldu. Gördüğünüz gibi dediğim gibi ben İspanyol kökenli, yani İspanyolca konuşan insanlar daha çok oynuyor bu oyunu şu an. Buradan geldim, happytudor'a girdim. Bu benim profilim oyundaki, bu sitedeki, bu site üzerinden, bu server üzerinden oynuyoruz. 10 oyun oynamış diyor. Bir galibiyet, 2 beraberlik, 7 yenilgi var diyor ki bu böyle değil aslında, ben onu size söyleyeyim. Yani bir problemler var oyunda da. Neyse ama genel olarak akıcı, güzel oynanıyor yani. Şimdi Hep birlikte pes6 Online'a geçelim arkadaşlar. <laughs> pes6 Online oynamaya başlayalım. Şimdi öncelikle girelim oyuna. Orada anlatacaklarımı da anlatayım. Arkadaşlar sonunda oyuna girmeyi başardım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım neler olacak. Buradan önce network kısmına geliyoruz tabii ki. Testing Network Environment diyor ve bizi bekletmeye başlıyor. Buraya geliyor. Gördüğünüz gibi siteyi yakaladı ve gördü. Şimdi buraya geldikten sonra password kısmına orada oluşturduğumuz kullanıcı adını yazıyoruz. Ondan sonra araya tire koyup oluşturduğumuz şifreyi giriyoruz. Gördüğünüz gibi zaten kodumuz yukarıda hemen çıkmış oldu. Sonra connect kısmında bastıktan sonra hemen kendi şeyim geldi, happytudor. Sonrasında geldim buraya. Bakın çok fazla oyuncu yok. 6 oyuncu gözüküyor şu an. Gündüz saatlerine giriyorum. Daha çok akşam saatlerinde oyuncu oluyor. Match room'a geldim. Room selection. Bekleyenler var. Buradan bir yeri bulduktan sonra participate in match diyorsunuz. Ve beklemeye başlıyoruz. Karşıdaki de participate dedikten sonra. Gördüğünüz gibi Arjantin'den bağlanıyor. Sergio Melo geldi. O da participate dedi. Sonra bana geldiği için oyun şeyi. Start match diyorum. Ok diyorum. 10 dakika genelde oynanıyor maçlar. Uzatmaları istiyorum. Ben bir kış maçı şöyle karlı bir maç oynayalım. Burada bazen takılabiliyor. Özellikle Arjantinlerle oynarken. Burada siyah ekran böyle uzun süre beklerse hata verecek oluyor. Bazen Arjantinlerle oynayamayabiliyorsunuz. Bu serverla alakalı problem. Sizin bilgisayarınızla alakalı değil. Şimdi hata verecek. Çünkü bu ekranın pes6 ekranına geçmesi gerekiyordu. Bu arkadaşla maç yapamayacağız. Bu hani o kişilerle hani üst üste sürekli deneyince olmuyor. Genelde Ekvadorlularla çalışıyor. Unable to connect dedi. Arjantinlerle genelde çalışmıyor. Oynayamıyorsunuz Arjantinlerle. O yüzden buradan uzadım. Maalesef bu saatte oyun bulmak biraz zor. O yüzden <laughs> hali hazırda oynayan birinin oyununa girip size izleteyim. Ama burada ben yayında oynadım. Yayından aldığım oyun kesitini koyacağım buraya. Yani nasıl olduğuna dair oynanışının. Birkaç tane var. Hatta kazandığım bir maçı koyarım. Zaten kazandığımda bir maç var.
O yüzden şu küçük göstereyim, hani buradan sonra giriyorsunuz. Girdikten sonra bu pes6 geçiş ekranı geliyor. O geçiş ekranı gelince girebiliyorsunuz ama bizim bazı serverlerle eşleşmiyor yani Türklerin oynaması. Yani mesela buraya daha çok Türk gelirse birbirimize daha fazla oynayabiliriz. O yüzden aslında biraz da paylaşırım. Hani kayıt olun, oynamak isteyen arkadaşlar ve gelsin diye. Gördüğünüz gibi loading ekranında takıldı. Çünkü çok fazla kişi yok. 2-3 kişi var. Onlar da birbirleriyle oynuyor ve hani yakalayıp onlarla oynaması çok zor şu an. O yüzden ben buraya yayından bir kesit koyayım. Şu an hani onunla zaman kaybetmeyeyim. Yaklaşık bir 40 dakikadır falan bekliyorum. Buraları kestim. Siz tabii ki bilmiyorsunuz ama öyle bir durum var. O yüzden teşekkür ederim izlediğiniz için. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Böyle çıkacağım bir de. Sean Wright Phillips yerine şey atacağım gerçi. Robben atacağım. Sean Wright Phillips mi daha hızlı? Neyse ona bakarım ben. Siktir lan. Hadi. Otoranega. Oğlum biz Skinny Love'da kazanırız hep. Öyledir yani. Şarkının bizim üzerimizde bir etkisi vardır. Ana. Aa! Çok iyi. Çok iyi yayın. Oy Allah'ım. Aynen hocam, aynen. Aralara. Aralara hocam. Barabam. Peki. Bu maç sanki bizde bir şeyler ha? Şş, Eto baba. Ulan var ya yavşak seni. Yerler mi o? Bir kere bir kere. Oğlum biz bu futbolu biliyoruz lan. Botorenega. Çok ol. Hadi lan. Hadi oğlum. Şefo. Ver oğlum bala. Balak baba vur oradan. Senin var ya.
Aynen. Oğlum Robben pas ver lan. Pas ver lan. Pas ver. Pas. Balak. Hadi oğlum. Hocam. Hadi lan Balak. Yapar mıyız? Rüyamda atıyordum. Taktiği vardı da unuttuk. Terry. Siktir lan. Yapalım bu işleri Botarenega. Göreceğiz. <laughs> Göreceğiz. Göreceğiz. Bu top işini göreceğiz. Sen rahat ol. Dayımın oğlu. Abi bükemedim bileydi. Bir yerde öpme zamanı gelir. Ama ben bükemediğim bile öpmek yerine çalışıp gelir onu sonra yenerim. Bendeki mantık da budur. Önce öperim sonra çalışıp gelip yenerim. Sonra da uzarım. Daha da oynamam uğraşmam. Ama bu abiyi yenebilme şansım şu an var. Bir daha Botarenega'yı nerede bulacağım? Messi atma. <laughs> Ay. Lan. Michael Ballack. Şşt hocam versene lan kartı yavşak. Lan ona mı attım ben? Tamam. O ben. Al oğlum. Ulan Motorenega. Futbolu bilmiyorsun oğlum, bilmiyorsun. Bak futbol böyle bir şey değil. Ultimate Team'de yenilenler. Ya sik. Okey. Onu var ya atarsan senin anana. Büyük adam ya. Beterenegra. Uçuruyor bizi. Allah'tan yok etme falan yazmadık ya. Hocam. Hiçbir şey yok. Mükemmelsin.
Robben pası verdi. Drogba. Shevchenko. Şu kaleye bir var ya. Bir kaleye vursam öyle goller atacağım da. Joe Cole. O kaleye bir gelsem Betere Negra. Hadi oğlum burada bir gol. İkinci de bizi uzatır. Arjen Robben. Arjen Robben. Sok onu içeri ya. Hadi oğlum. Sadece kafam var. Sadece kafam var Drogba. Sadece kafam var Şevo. Sadece kafam var. Tek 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 şeyim bu. Tek özelliğim bu. Yapman gereken tek şey o kafanı sokup kaleye atmaktı Drogba. Onu da yapamıyorsun ya. Aferin Ballack sana. O ben. O ben. Koş. Shevchenko! Koş lan yavşakko. Püh Allah'ım. Lan kaçan gole bak amına koyayım ya. Vetera Negra oğlum yayında mısın lan sen? Michio aynen ya. Gerçekten zorluyor ama. Zorlayan bir oyun. Hoş geldin bu arada. Online'ı var. Yok ediyorlar. Yok ediyorlar. Gerçekten böyle bir rezillik olamaz. Yok oluyorum. Oğlum pas ver lan, pas ver. Kesinlikle oyun budur. Ama online'ında bu İspanyol Arjantinli kardeşler var ya, bir yok ediyor adamı. Vallahi vur oğlum. Satayım.
Vallahi aynen öyle. Ama skor bak.
Maybe in 10 years you'll call me on your telephone one all alone.
Skoru görüyorsun. 0-3. Rezillik. Ama tam bir köpek. Tam bir İspanyol köpeği var karşımda ya.
Remember how we knew each other in 10 years.
Sadece
Everyone's moved down the line and we've all ended up fine. I no longer know your number.
yani dünyanın en iyi pes6 oyuncusu olmadığımızı anlıyoruz ya.
I used to love you like the world would end. I used to love you like a child. The thing about people, they change when they walk away.
Lampard, Ashley Cole, Joe Cole. Hadi oğlum. Bir gol lan, bir gol.
We used to talk real slow about the things no one knows. I hate people bring flowers, drafting glass final hour.
Lan var ya, gole gelse.
Life rolls, it's all so fast until it slows. We cry that night in car, but realize we are letting go.
Sağ ol dostum, kolay gelsin sana da, iyi oyunlar.
I used to love you like the world.
Joe Cole. Oo, gole bak. İnanılmaz.
I used to love you like a child.
Joe Cole. Mükemmel.
The thing about people is they change when they
Mükemmel ya. Aynen öyle. Güle güle hediyesi geldi Joe Cole'dan 61. dakikada. Mükemmel bir gol. Hadi dönelim buradan ya. Çok iyisin, çok iyisin Joe Cole.
I used to love you like the world would end.
Hocam. Yapma bunları, yapma.
I used to love you like a child.
Drogba. Tek işin kafa vurmak ya.
The thing about people, change when they walk away.
Vur o kafayı. Vur o kafayı. Geri geliyoruz. Oh be. Sonunda ya. Ulan Bertere Negra. Ne zorladın lan beni. Köpek seni. Bompartido yazmıyorsun. Bompartido. Betere Negra. Ver pası.
Aa, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Buradan var ya, buradan toplayacağız. Döneceğiz, döneceğiz. Cole çok iyisin ya. Çok Cole ateşe atan oyuncu. Hocam. Ben vallahi severim uzaktan.
She'll lie and steal and cheat
Ama bu abimiz daha iyi vuruyor.
and beg you for money.
Deneriz ya. Çok kötü.
Make you think she means it this time.
Ulan Betere Negra.
She'll tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't be done.
Çok iyisin. Ya Lampard.
To feel pain
Vereceğim pasa var ya.
than nothing at all. The opposite of love's indifference. So pay attention now.
Shevchenko.
Standing on your porch screaming out.
Mükemmelsin.
I won't leave until you downstairs.
Ama gelmedi.
So keep your head up. Your head up.
Ulan Betere Negra. Seni var ya. Tefe koyacağım oğlum, tefe. Shevchenko al bir topu.
And I don't blame you, dear, for running like you did all these years.
Dakika 88'de kaçacak bir gol değil ya.
You best believe. And the highway signs say we're close,
Süreye oynama lan.
but I don't read those things anymore. I never trusted
Ya var ya Betere Negra. Ulan var ya Betere Negra.
when we were young. Oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told. I
Bitmedi maçta. Bu partida vallahi güzel maç oldu ya. Ben bu sorunu çözüp gelirken siz de beğenip abone olmayı unutmayın.